Selamlar arkadaşlar. Rumeli Hisarı'ndayız. Hemen Rumeli Hisarı'nın yanındayız. İkinci Boğaz Köprüsü, yani Fatih Sultan Mehmet Köprüsü hemen ileride. Semte ismini veren Rumeli Hisarı hakkında biraz bilgi vermek gerekirse 1452 yılında 90 günde Fatih Sultan Mehmet'in Karadeniz'den gelecek saldırıları önlemek amacıyla yaptırdığı bir hisar. Hisar 1989 yılından 2006'ya kadar işte tiyatro, konser, eğlence gibi bazı aktiviteler yapılıyordu bu hisarda. Fakat 2006'da hisarın zarar göreceği endişesiyle yürütmeyi durdurma kararı aldırılıyor. Bu etkinlikler iptal ediliyor. Danıştay sonra bunu onaylıyor. O konser alanında bir mescit yapılıyor. Günümüzdeki durumu ise 2022 itibariyle yeniden restorasyonuna başlandı. Zaten şu an giriş yok bu restorasyon sebebiyle. Tam olarak Anadolu Hisarı'nın karşısında, şöyle yakınlaştırırsak, evet, tam olarak buranın karşısında. Hemen yanında Sabancı Öğretmen Evi var. Şöyle göstereyim. Hemen onun yanında Küçük Su Kasrı var. Evet, biz de burada yürüyüşe başladık. Ablamlar önden gidiyor. Ben rahat çekim yapayım diye arkadan onları takip ediyorum. Sağ taraf Aşiyan Mezarlığı. Aa, Attila İlhan'ın mezarını gördüm hatta. Bakın. Çok ilginç. Tam da gösterir göstermez tesadüf, önceden bilmiyordum açıkçası. Şöyle Attila İlhan. Yaklaştırmak istiyorum ekrana. Attila İlhan. Bakalım kadrajı alabilecek miyiz? Evet. Attila İlhan. Şöyle daha net oldu sanırım. Tesadüf. Evet. İleride de Aşiyan Müzesi var. Burada tekneler var sanırım. Özel eğlence amaçlı tur düzenleyen tekneler. Rumeli Hisarı'ndan Bebek'e kadar, yani Beşiktaş ilçesinin Bebek semtine kadar çok güzel bir bisiklet yolu var burada.
Bisiklet kullanmak isteyenler için biliyorsunuz İstanbul'un birçok sahil şeridinde bisiklet kiralama hizmeti var. Veya scooter'la da kullanabilirsiniz bu yolu. Buradan Beşiktaş'a kadar yol var ve ileride bisiklet yolu var. İleride küçük bir marina var. Birazdan şimdi o marinaya geçeceğiz. Marinadaki teknelerden bahsedeceğiz. Çünkü o teknelerle işte doğum günü kutlaması, düğün, nişan vesaire çeşitli organizasyonlar düzenlenebiliyor. Fiyatlarını da öğrendim. Birazdan bahsedeceğim ondan. Şimdi Aşiyan'a doğru. Aşiyan füniküler hattı var arkadaşlar burada. Direkt ileride. Direkt şeye geçebiliyorsunuz yukarıya, Etiler'e. Oradan metroyla Taksim'e kadar, Haliç'e kadar gidilebilir. Burada işte bir de bu Aşiyan füniküler hattının yanında postmodern bir iskele var. Yani iskele yok ortada ama Aşiyan Üsküdar güzergahında yolcu taşıyormuş. Biz de ilk görünce şaşırdık. İskele nerede? Çünkü orada haritada gösteriyor Aşiyan Üsküdar yolculuğu diyor. Ama iskele yok ortada. İşte öğrendik. Şimdi onun yanından da geçeceğiz. Belki sonradan bir iskele oraya inşa edilebilir. Birinci köprüyü görüyorsunuz. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Evet, manzara muhteşem. Bugün hafta içi olduğu için kabul edilebilir bir kalabalık var. Hafta sonu belki daha yoğun. Çünkü dün Ortaköy çok aşırı yoğundu. Evet, Aşiyan füniküler hattına geldik. Buradan dediğim gibi yukarıya, Etiler'e, oradan metro bağlantısıyla Haliç'e kadar gidebilirsiniz. Şurada gösteriyordu. Aşiyan Üsküdar vapur hattı. Aşiyan Anadolu Hisarı Küçüksu vapur hattı. Burada gösteriyor. Bakın şurada böyle bir merdiven var. Orada insanlar bekliyor muhtemelen. Zaten şey var.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tüm vapur iskelelerini, yol güzergahlarını, vapurların listelediği dergiler var. Onlardan rahatlıkla takip edebiliyorsunuz. Mutlaka iskelelerden herhangi birisine uğrarsanız onu temin edinin. Burada da zaten evet yazılar Anadolu Hisarı Küçük Su Hattı, Aşiyan Üsküdar Hattı, sefer saatleri burada da yazıyor. Yani buradan şöyle bir aklıma gelmişken, bu arada geldi vapur, görüyorsunuz. İskele yok ama vapur geliyor. Ek sefer olabilir bu. İyi yani. Hizmet hizmettir. Ek. Her türlüsüne varız. İskeleyi de sonra olmasa da olur. Olursa da daha iyi olur. Evet. Aşiyan Parkı yan tarafta. Evet, şeyden bahsediyorduk. Yeri gelmişken. Yani vapur hatlarının saatleri 8'e kadar olmasa daha iyi. Yani daha geç saatlere kadar vapur hatları hizmet verse bizim için çok daha iyi olacak. Şu bisiklet yolundan da çıkayım. Ben hep skuterımla bisiklet yollarında giderken zorluk yaşıyorum. İnsanlardan dolayı ben de insanlara <laughs> zorluk yaşatmayayım. Yani 8'de vapur genel olarak yani 8'de bitiyor vapur saatleri. İETT'ye ait. Ama işte 9-10'da otobüs, taksi zaten durdurmak mümkün değil. Hep dolu ya da boş olsa bile yakın mesafe olursa işte diyor benim değişim saatim vesaire vesaire. Ama ulaşım güçleşiyor. Buradan rica ediyorum tabii. Her ne kadar çok etkili olacağını düşünmesem de vapur saatlerini arttırabilirsek çok güzel olur. Belki bir yetkili izler. Evet. O bahsettiğim marinaya doğru geldik. Şu an halen büyük yatlar var ama ileride tam şu an sınırdayız zaten. Rumeli Hisarı semti ile Bebek semti arasındaki sınır bölgedeyiz. Buradan Bebek sınırlarına giriliyor yavaş yavaş. Evet, o kiralık teknelerin fiyatlarını sordum demiştim.
Saati, yani bu <coughs> affedersiniz, saati 2250 liraymış. 2 saati haliyle 4500 lira yapıyor. Ekstraları sordum. Süslemesi falan bize, yani dedim her şey size ait olursa ne kadar öderiz? İşte süslemesiydi. Kişi başı mesela 10 kişi olursa kişi başı 600 liradan ne yapıyor? 6000. Yani toplamında total olarak 5 lira da sanırım süslemeyi alıyor. Total olarak 11.000 liralık bir masraftan söz etti. O küçük kiralık yatların olduğu marinaya geldik. Buradan da Bebek Çarşı'ya geçeceğiz. Evet. Rumeli Hisarı gezimizi burada biz sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.